Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki artık iki bin yirmi dörde gireceğiz. iki bin yirmi dört oluyor, farkında mısınız? Şöyle iki bin yirmi dört yıl önceydi. iki bin on sekiz altı sene önce falandı. Yani o kadar hızlı geçiyor ki zaman ve gerçekten şu an kanalımda ilk kez yapacağım bir şey yapacağım ve iki bin yirmi üçümü yorumlayacağım sizinle birlikte. Asla Hailey Eylül Sani'den çalmadım bu konsepti. Aa, iki bin yirmi üçümü Instagram postlarıma bakarak iki bin yirmi üçte ne yapmışım, nasıl geçmiş iki bin yirmi üçüm, Aa, birlikte bakacağız, birlikte yorumlayacağız. iki bin yirmi üçün benim için böyle challenge'lı bir yıl oldu. Neyse, postlar üzerinden şey yapalım. Şöyle buradan açık ve ilk postuma başlıyorum. Aslında yılbaşına dair bir şey paylaşmamıştım. Onun öncesinde de şuraya size yer açayım, şuraya yap-, şey yapacağım. Aa, onun öncesinde arkadaşımın yanına gitmiştim İzmir'e. İzmir'de geçirmiştim yılbaşımı. Aa, bu yıl da öyle bir planım vardı aslında ama aa, sanırım bu yıl Çanakkale'de olacağım. Onun öncesinde Urla'ya gitmiştim. Murat'la geçirmiştim yılbaşımı. Yılbaşına dair bir post paylaşmamışım. Sadece Urla'ya dair küçük postlar. Sonra okuluma gittim. Okulumdan aa, diplomamı falan aldım son kez. Son kez o salak Katip Çelebi koridorunda falan yürüdüm. Size çok challenge'lı bir yıl geçtiğini, çok böyle aa, hemen başladığım bir yıl olduğunu söylemiştim zaten. Aa, benim için İstanbul'un başlangıcı oldu. Çünkü onun öncesinde yılbaşından önce bir sürü iş başvurusu yapmıştım ve İstanbul asla, beni tanıyanlar bilir, İstanbul asla benim böyle planlarımda olan bir şehir değildi. Ama yani ilk kez ilk başvurduğum yerden kabul aldım ve İstanbul'a direkt iş görüşmesine falan gitmiştim. Benim böyle aa, bir o zaman şey gibi düşünmüştüm. Ya bu benim işim bir işaret. Hani bu işaret olmalı. Emre hani olmasa da bunu yapmalısın deyip böyle İstanbul'a taşınma süre-, sürecim oldu. İstanbul'a taşınma serüvenim oldu. Bu fotoğrafta aa, aşık olduğum bir semti Cihangir'de. Arkadaşım ilk kez beni oraya götürmüştü. İlk götürdüğü yer orasıydı bu arada. Taksim işte Cihangir o taraflar falan. Ve Cihangir'e ben aşık oldum. Yani resmen böyle emekliliğim oldu. Hani emekliliğimde Cihangir'e gidip o, e, evimde yaşayıp böyle sabahın köründe yürüyüşe, Cihangir sokaklarında yürüyüşe çıkmak falan istedim o an. Ama Cihangir'e bayıldım. Yani bu belki İstanbul'dan izleyenler olabilir ama bana asla katılmayabilirler bu arada. Ama ben İs-, e, Cihangir'in o dokusuna, o Cihangir'in o, e, şeyini falan çok sevmiştim. O yüzden, e, Cihangir benim için farklı bir yerdi İstanbul'da. Neyse, İstanbul serüvenim başladı. Hemen başlıyoruz diye bir laf atmışım. Oradan metrodan, yine Cihangir'den falan. Ee, daha sonra zaten gider gitmez böyle yirmisi gibi falan oraya taşınmıştım. Sonra İstanbul'dan, İstanbul'dan fotoğraflarım, İstanbul'dan çektiğim fotoğraflarım falan her yeri gezmiştim. Kısa bir serüven oldu benim için İstanbul aslında ama ya gerçekten İstanbul'a gittiğimde aa, orada yaşayanlara böyle Oradaki yaşayanlara saygım kat kat arttı. Çünkü yani İstanbul'a ilk gidişimde daha önce hiç gezmeye bile gitmemişim İstanbul'a ve direkt işe başlıyorum ve hani işim de Küçükçekmece'deydi ve ben arkadaşımın yanında kalıyordum o an. Fatih'teydi arkadaşım da ve şu an İstanbul'da olanlar bilir veya İstanbul'u bir, bir, birazcık bilenler şu an gözünde <laughs> canlandı. Oraya gidip geliyordum her gün ve hani böyle robotumsu bir şeye bağlamıştım. Hani robot gibi yaşıyordum ve dedim ki kendime hani Emre hani gerçekten hayatını bu şehirde mi kurmak istiyorsun? Yani hayatın boyunca bunu mu yapmak istiyorsun? Veya bu şehirde mi devam etmek istiyorsun falan demiştim böyle. Çünkü İstanbul'a gitmeden önce de İstanbul'a çok ön yargılıydım. Mükemmel bir şehir bu arada. Gezmek için mükemmel bir şehir ama yani yaşamak için çok böyle aa, güzel bir şehir olduğunu düşünmüyorum yaşamak için. Hele ki iş yeriniz evinize çok uzaksa. Yani bilmiyorum ve hani İstanbul tadını çıkarmak için de birazcık daha merkezi bir yerde yaşamanız gerekiyor gibi hissediyorum. Bunu büyük, büyük olasılıkla tüm İstanbullular bunu diyordur ama hani bu birazcık doğru bir şey. O yüzden onları çok yargılamayacağım. Gerçekten böyle. Hani işiniz evinize uzaksa o monotonluğa ve robotumsu şeye bağlıyorsunuz. Ne yazık ki böyle artık yaşanmayacak bir yer gibi geliyor bana İstanbul. Birazcık <laughs> iki bin yirmi üçümü yorumlayacağım derken İstanbul'a da yargı atıyorum ama aa, ya bana katılanlar çok iyi olacaktır. Sonra hemen İstanbul'a döndüm ve arkadaşlarımla buluştum. <laughs> Yo, İstanbul'dan geri döndüm. Ee, Çanakkale'ye geri döndüm ve böyle bir insan şeye düşüyor. Boşluğa düşüyor Çanakkale'ye gelince. Çünkü İstanbul her yer insan. Her yer insan böyle. Yani nereye baksanız insan ve kaos dolu bir şehir. Ee, Çanakkale'ye geldiğimde gerçekten o emekliliğimi <laughs> yaşamış gibi oldum. Ee, her yer çok sakin. Hemen arkadaşlar kruvasan yemeye gitmiştik burada. Ve daha sonra tekrar İstanbul, Galata. Galata'ya kadar gittim ve dedim ki Emre buraya çıkmıyorsun. <laughs> Herkesin düşündüğü yer gibi. Ee, buraya çıkmıyorsun. Buraya o senin için önemli insanla çıkacaksın falan demiştim. Sonra Eyüp'ü gezdim. Eyüp yanlış hatırlamıyorum. Kronotrop bu şeye falan, Karaköy'e falan gitmiştim. Oraları çok hoşuma gitti. Arkadaşlıklar edindim. Bu arada Çanakkale'ye döndüğümde yani arkadaşlarımı ne kadar çok özlediğimi, ne kadar şey yaptığımı farkına vardım. Hani İstanbul'da çok muhteşem insanlarla tanıştım bu arada ama hani böyle Çanakkale'de arkadaşlarımla artık o kafamı dinleme ve dinlenme serüvenine girmek falan benim bana çok iyi gelmişti. Buluşmak, doğum günüm, doğum günümde arkadaşlarımla birlikte olmak çok hoşuma gitti. Kadıköy'de, şuraya fotoğrafını koyacağım. Kadıköy'de böyle Kadıköy'de aşık oldum bu arada. Kadıköy gerçekten dediğiniz <laughs> kadar varmış. Böyle kocaman bir kahve şeyi var, fincanı vardı. Bunu çektikten sonra tüm Kadıköy'e rezil oldum. Büyük o arkadaki amca falan bakıyor bana ne yapıyor bu diye. Sonra yine geçiş fotoğrafları falan. Aa seçim <laughs> seçim vardı iki bin yirmi üçte.
Aa, seçim kadar böyle stresli geçen bir dönem yoktu benim için. Yani herkes gibi ben de her şey için heyecanlıydım, şeydim falan. Tabii ki istediğimiz gibi olmadı ama. Ben iki bin yirmi üç benim için böyle tüm başlangıçların o yılı oldu. Gerçekten ne yapmak istediğimi, nasıl bir hayat yaşamak istediğimi daha çok farkına varabildiğim bir yıl oldu. Ve hani her şeyimi o yöne doğru ilerletmeye başladım ve gerçekten aklımda muhteşem şeyler var. Bunları gerçekten gerçekleştirmek için sabırsızlanıyorum. Umarım iki bin yirmi dört bunlar için çok güzel bir yıl olur. Bu, bu fotoğrafın iki bin yirmi üçün en sevdiğim fotoğrafı oldu bu arada. Ve arkadaşım gelmişti Ankara'dan ve onu küçük kuyuda ve bungalovlara falan götür gitmiştik. Orada birkaç gün, böyle üç gün falan orada kalmıştık. Daha sonra oradan Bozcaada'ya geçtik. Bozcaada'dan sonra tekrar Çanakkale'ye geldik. Bu da Bozcaada'dan bir fotoğraf. Bozcaada'da muhteşem bir Salhane diye bir arkadaşımız götürmüştü. Salhane diye bir mekan var. Aynı zamanda Kedi diye bir mekan var. Muhteşem oralar. Kesinlikle yazın Bozcaada planınız varsa oraya gitmenizi öneriyorum. Ben ya Bozcaada'ya gidersem kesinlikle oralara tekrar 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 uğrayacağım. <laughs> Daha çok Bozcaada foto. Gerçekten Bozcaada böyle bambaşka bir yer gibi geliyor bana. Yani havası, dokusu, o akşamları, akşamları zaten çok ayrı bir şekilde geçiyor ve gerçekten çok güzel. Böyle gerçekten kafanızı insanlarla uzaklaşmak demeyeyim çünkü yazın kalabalık oluyor bayağı. Böyle okullar kapanmadan önce gelmeniz gerekiyor ve okullar açıldıktan sonra gitmeniz <laughs> gerekiyor birazcık. Çünkü yani önceden daha az insan vardı. Şimdi biraz daha fazla ve herkes tabii ki de geldiği için. Sonra Bursa'ya gittik. Abimin yanına, abim, abim Bursa'da oturuyor ve orada yaşıyorlar. Bursa'ya gezmeye gitmiştik. Bursa'ya gerçekten Türkiye'de en çok gittiğim yer olabilir. Daha öncesinde oraya yine abimler orada otururken onların yanına gitmiştim. Bursa yani güzel, tatlı <laughs> bir yer. Çok inandım buna bilmiyorum ama Çanakkale'ye ve Murat'la Murat'ı gezdirme turuna çıkardım biraz Çanakkale'ye. Çünkü İzmir'de oturuyor ve yaklaşık iki gün sonra tekrar Murat'ı gezme, görmeye gideceğim Murat'ı. Gene o iki bin yirmi üçün böyle ah arkadaşlarımı evlendirdim iki bin yirmi üçte, bunu nasıl unuturum? En yakın iki arkadaşımı evlendirdim iki bin yirmi üçte. Gerçekten ellerimde büyüdüler gibi. Onlarla aynı üniversitede ok-, aynı üniversite değil, aynı şehirdeydik. Tarık Beyza'la sevgili olunca daha çok vakit geçirmeye çalıştık ve gerçekten böyle man-, manevi anne babam böyle, yani üvey anne babam <laughs> gibi zaten e, bizi böyle yolda görenler veya annemiz babamız bizlere öyle diyorlar. Onunla siz onun annesi babasısınız falan diye. Yani onları evlendirdim. Sanki ben <laughs> evlendirmişim gibi. Ama çok güzeldi. Çok güzel geçen e, bir gündü. O yüzden e, böyle iki bin yirmi üçün unutulmayacak anlarından bir tanesiydi.
Genel olarak böyle hani influencerlar gibi dolu dolu geçen bir yılım aslında evet. Çünkü çok fazla şey yaptım ve çok fazla şey değişti hayatımla ilgili ve gerçekten e, başta dediğim gibi e, hayata karşı bakış açım değişti. Bana çok şey öğrettiler. Hem sevgililik hem il-, ilişki bakımından nasıl bir insan olmam gerektiğini veya hayata nasıl bakmam gerektiğini, e, öğreten bir yıl oldu iki bin yirmi üç. E, o yüzden şanslıyım aslında ama aynı zamanda ülkecek zor zamanlar <laughs> geçirdiğimiz bir yıl oluyor ve gitgide bu kötüye gidiyor. Umarım iki bin yirmi dört böyle olmaz diyorum ve böyle. Umarım sevmişsinizdir. Siz de iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört dileklerinizi alta yazabilirsiniz. iki bin yirmi üç nasıl geçti sizin için? Nasıl bir yıldı? Böyle sizin için unutulmayacak anınız neydi? Hepsini alta yazabilirsiniz. Yine böyle şakasız, asla şakanın olmadığı bir video daha. Neyse. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.